yirmi bir üyeden oluşacak tekrar bir deprem araştırma komisyonu kuruluyor. Kanuna ilişkin henüz bir e, faaliyet yok e, maalesef şu anda mecliste fay kanunun çıkarılmasına ilişkin. Fay olan Kaliforniya'da biliyorsunuz San Andreas fayı var ve büyük yıkımlar neden olduğu için burada bir fay yasası çıkarılmış ve o zon e, yapılaşma yasaklı ilan edildiği için orada insanların öldüğünü duymuyoruz.
Evet.
Biz üçüncü dünya ülkesi değiliz. Yani bize bilimin, tekniğin, aklın verdiği yöntemle e, bunun önüne geçebiliriz. Fay yasası çıkarılarak e, en azından bu fay e, çizgiselliği üzerindeki binaların derhal buradan taşınması ve hasar görmemesi için çalışmaların yapılmasını önemsiyoruz. Umarım bu kez e, meclisimiz aklı selim davranır, siyaset üstü davranır ve hiç kimseyi, yani M H P'li, A K P'li, C H P'li, H D P'li dinlemeyen ve insanların ölümüne neden olan yıkıcı depremde e, insan aklının, teknolojinin ve bilimin e, kullanılmasıyla en azından bu fay zonu üzerindeki evlerin yıkılması, binaların yıkılması, tünellerin çökmesinin önüne geçilebilir. Yüksek gerilim hattının altına nasıl bina yapmıyorsak elli metre çekme mesafesi vardır imar yapılırken. Oraya asla yapılaşma olmaz. Bu fay zonu eğer önceden çizilmiş olsaydı, hiçbir bilimsel çalışma yapılmadan bile sadece jeolojik verilerle e, yapılmış olsaydı şu anda neredeyse yarısı, bu yıkılan binaların yarısının yıkılmamış olacağı ve bu kadar can kaybına neden olmayacağına ilişkin bir raporu da var Jeoloji Mühendisleri Odası'nın. Yaraları saracağız edebiyatı yapıyorlar. Bu doğru bir yaklaşım değil. Biz yaraları oluşturmayacak önlemleri almakla yükümlüyüz. Bir devlet olarak bin dokuz yüz otuz dokuzdan bugüne kadar bu kadar depremlere maruz kalmış bir ülkede hala biz yara sarmakla sınırlıyorsak çalışmaları bir yerde yanlış yapıyoruz demektir. Dolayısıyla hemen bugün itibarıyla derhal bir Afet Bakanlığı'nın kurulması, fay yasasının çıkarılması, bütün kentlerin mikro bölgeleme çalışmalarının yapılması, yapı denetiminin reel anlamda yapılması gerekiyor. Yani öyle müteahhiti kazandıran ranta dayalı bir yapı denetimi değil, kesinlikle bina yıkıldığında bunun bedelini ödetecek, kimse bunun sorumlusu, ona ödetecek bir mekanizmanın hayata geçmesi gerekiyor.